YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Senna TV dil değiştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte Senna TV dil değişimi için ayarlar ve ardından listeden istediğiniz dili seçmeniz gerekiyor. Türkçe veya farklı bir dil belirliyorsunuz. Yani tabi burada settings'e de basabilirsiniz. Senna TV'nizin hangi dili işte burada varsa, kullanılıyorsa yani ona göre işte İngilizce olabilir, Türkçe. Ayarlar bölümündeki dil kısmına tıklamanız gerekiyor. Dil ekle ya da dil değiştir butonlarını kullanırsanız Senna televizyonunuzun dilini değiştirebileceksiniz. Önemli olan ekranda bahsettiğimiz aşamaların takibini gerçekleştirmektir. Bu sayede Senna televizyonunuzun işte Türkçe ya da farklı dilde değişmesini sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.